Ya. Kimler gibi beni sevmemiş, beni görmemiş. O kör gibi beni görmezden gelir. Ama ben seni seviyorum. Kör gibi beni görmüyorsun. Ama YouTube'a başlar başlamaz fenomen oldum. Enes Batur bile bana like attı. Sen de beni bıraktın, ben seni bırakmadım. Gönülden yazdım, boş ver artık gidiyorum uzaklara. YouTube'a başlar başlamaz Enes Batur, Enes Batur bile bana like attı. Ama sen beni görmezden geldin. 10 aboneye yakın abonem var olsun. Ben sizin için video çekiyorum. Sizin için video çekiyorum. Aboneyi boş ver. Sen beni, ben seni görmedim. Sen beni, YouTube bile beni görmedi. Sen beni, ben seni, sen de beni, ben de seni görmezden geldin. YouTube bile bana bakmaz oldu. Ben seni, sen de beni kaderlere kadar uykumda.